Minecraft ama arkadaşlarımı k pop Demon Hunters ile trollüyorum. Arkadaşlarımla yapı kapışması yapıyoruz. Fakat benim elimde mükemmel bir hile var. Buraya çizdiğim resimler sayesinde devasa bir build yapabiliyorum. Bu build'in içine birbirinden eğlenceli parkurlar yapacağım. Arkadaşlarım bunları yaparken ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Daha fazla yapı kapışması için like'ını bırak. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir. Oh be, yeni arabamız nasıl arkadaşlar? İsmi Bentley. Kornası da var. Düt düt. Ah, ben doğru mu görüyorum? Arkadaşlar şuraya bakın. Bizim ekip yapı kapışması mı oynuyor? Ne yapıyor bunlar?
Dans, dans, dans.
O, Samet de yok, rahatız ya.
Duydunuz mu arkadaşlar? Samet de yok diyorlar. Ama siz görürsünüz şimdi. Arkadaşlar bensiz yapı kapışması olur mu? Olmaz. Troll isteyenler like atsın. <laughs> İşte arkadaşlar Jin oldum. Bu karakter K-pop karakterlerinden biri. Şimdi onların yanına gideceğim. Bakalım ne tepki verecekler. Heyo heyo, selam selam. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Oha, bu kim? Sen kimsin?
Ben Jino. K pop Demon Hunters filminin en iyi dans eden karakteriyim ben.
Oha!
Oha!
Sizlere dans gösterisi yapayım mı?
Yap bakayım.
Evet, evet.
O zaman hazır olun. Mükemmel dans geliyor. Tup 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 tup
Uy.
Vay!
yeah.
Çok güzel dans ediyorsun ha.
Siz dans edin bakalım. Sizin danslarınıza bakalım. <laughs> Bu böyle dandik mi dans ediyorsunuz? Bu nasıl dans ya arkadaşlar? Şunlara bakın. Dandik dandik dansınız ne kadar dandik.
Ne alaka?
Hop, kandırdım.
Hop.
A!
<laughs>
Ya.
Ya, of!
Hop.
Sizi duydum. Ben siz yapı kapışması mı olur lan? Ben siz yapı kapışması olur. Kırarım lan koltuğunuzu.
Hayır, hayır.
Kırarım koltuğunuzu. Yapı kapışmasında ben de oynayacağım. Kim benimle olmak istiyor?
Hiç kimse.
Ben.
Ne?
<laughs> Hiç kimse mi? Suna git lan buradan. Git buradan. Sen beni istemedin. Tatlı kız gel.
Ya yardım.
Tatlı kız gel. Evet, biz ikimiz olacağız.
Ya Batu.
Onların ikisi olacak arkadaşlar. Bu arada ne yapacağımızı biliyor musunuz da gittiniz? Bugün k pop Demon Hunters karakterleri yapacağız. Hızlı olmanız lazım arkadaşlar. En iyi karakteri yapan kazanır ve süremiz on dakika. Başladı. Dandik Tuna, dandik Tuna, yapamayacaksın, yapamayacaksın.
Oley.
Şimdi sana mükemmel bir şey öğreteceğim.
Neymiş?
Yapı kapışmasında bir saniyede yapı yapmasını biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
İmkansız gibi değil mi?
Yani, evet.
Şu lafımı unutma. Samet Parlak varsa imkansız diye bir şey yoktur. Neymiş? Çünkü bak. Bak bende neler var.
Onlar ne?
Bunlar hile hile. Bunlarla ne istersek gerçek oluyor.
Gerçekten mi? Hemen denesene bir merak ettim.
Evet, al bir tane de sana vereceğim. Şimdi beraber yapacağız.
Heh.
Evet arkadaşlar, bir eline bunu alıyorsun. Diğer eline bunu alıyorsun, tamam mı? Kağıdın üstüne gelip böyle sağ tıklıyorsun, tamam mı? İstediğin karakteri çiziyorsun ve o gerçek oluyor. İlk önce beni izle tatlı kız. Şöyle bir devasa konser alanı yapacağım.
İzliyorum.
Çünkü bizim karakterlerimiz şarkı, dansçı arkadaşlar. Şimdi duvarların şöyle kenarlarına obsidyenler yapıyorum. Burası arkadaşlar kuş bakışı.
görüş. İçeride de aletler olacak arkadaşlar. Şuralardakiler de aletler. Mükemmel oluyor ya. Çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar, vallahi çok iyi oldu. Tamam, böyle iyidir arkadaşlar. İzle şimdi, izle. Gel şimdi, gel gel buraya bak. üç, iki, bir. Hoppa!
Oha!
Bakalım geldi mi? Oo, şuraya bak.
A!
Tatlı kız görüyor musun? Obsidyen yapmıştım. Duvarları sağlam tutsun diye. Nasıl?
İnanılmaz olmuş. Şoktayım şu anda.
Bakın arkadaşlar, benim elimdeki şeye bak. Sarı şeyler yapmıştım. Sarıları görüyor musun? Bak şu sarılar. O sarılar işte bak bunlar. Anladığın gibi bu şekilde yapı kapışmasını biz kazanacağız tatlı kız. Nasıl taktik?
Oley ya, çok güzel.
Şimdi arkadaşlar bakalım tatlı kız ne kadar iyi öğreniyor. Onu bakacağız. Evet, sen çiziyorsun. Ben sana koordinasyon veriyorum. Anladın mı?
Tamam, ne çizeceğim?
K pop Demon Hunters'tan bir kız karakter.
Tamam.
Kimi çizeceksin?
Bir tane mor saçlı bir kız vardı, onu çizeceğim.
Mor saçlı kız. Adı ne? Adı ne bu kızın? Adı ne?
Rumi, Rumi'yi çizeceğim.
Rumi. Vay. Evet, hadi bakalım Rumi'yi çiz bakalım. Nasıl çizecek arkadaşlar? Evet, sen onu çiz. Ben de bir yandan arkadaşlar ee, Jino'yu çizeyim arkadaşlar. Jino, Jino. Jino'nun kötü halini çizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir etek gibi böyle. Bu karakterimiz bildiğiniz gibi dünyada farklı gözüküyor. Kendi gezegeninde farklı gözüküyor. Şu an gezegenindeki halini çizeceğim. Videonun başında dönüştüğümde dünyadaki haliydi arkadaşlar. Şöyle yüzünde morluklar var. Şu gözleri, şu gözleri, şu da ağzı ve kafanın etrafını şöyle yapalım. Buna kol lazım arkadaşlar, şöyle. Kolları. Evet, bunun adını da yazalım. Jinho diyelim arkadaşlar. Evet, ben koydum. Sen de koy hadi bakalım, sen de koy.
Hazır mısın?
Hazırım. Vay! Çok iyi çizmişsin be. Bakalım karakterler gelmiş mi?
Oha, bu ne?
Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Konser alanının arkasına gelmiş. Vay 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 vay. Ne kadar güzel gözüküyor. Bir de benim karakterime bakın. Nasıl? Yüzü mor. Tam istediğim gibi.
İnanılmaz iyi.
O zaman ben buraya parkur yapıyorum. Sen de tatlı kız oraya bir şeyler yap. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane fake girişimizi yapacağız biliyorsunuz. Fake girişi tam şöyle göğsünden göğsünden yapalım. Bak şuradan şuradan yapalım. Bu arkadaşlar fake olacağı için buranın gözükmesini istiyoruz. Ve Emerald Block'tan başlangıcımızı yapıyoruz. Şöyle etrafını he, şöyle yapıyorum. Kapımızı koyduk. Bu şekilde içeri girebiliyoruz. Şöyle küçük bir oda yapıyorum arkadaşlar. Geçmesi kolay gibi gözükecek ama aslında içerisinde gizli şeyler olacak. Yollara zehirli bambu spike'ları koyacağım arkadaşlar. Bunlar yeni spike'lar gördüğünüz gibi. Bak şöyle gelip şöyle gelip şöyle gelip eğilerek buradan geçebilecek. Şurayı kapatalım. Buradan böyle gelip bu şekilde geçmesi gerekiyor. Ve burada chest'imiz olacak. İşte chest'imizi buraya koyuyoruz. Sanki böyle çok kolaymış gibi. Buraya da şey yazalım arkadaşlar. Helal lan. Yeteneklisin. Ha Tuna pro oyuncu. Elmas da koyuyorum lan. Elmas da koyuyorum ama bu elması alamayacaksınız. Biliyorum. Çünkü arkadaşlar buraları ghost block yapacağım.
<laughs> İşte hayalet blok. Aldık arkadaşlar. Buraları bu şekilde kapatıyorum. İşte buradan geçerken hop aşağıya doğru düşüyorsun arkadaşlar. Tung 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 sahur. Evet arkadaşlar. Bunlar gelecek. Aşağı düştüklerinde pro oyuncuyla Tuna'ya saldıracak ve böyle ölecekler. Aa! Tatlı kız, şimdi beni izle. Karşı tarafın neler yaptığını görmemiz lazım. O yüzden gel gel gel. Evet arkadaşlar, şu an aşağıdan bir çukur kazacağız. Sakın karşıya söylemeyin. Vallahi garip sesler geliyor ya. Duyuyor musun sesleri? Şuraya bak. Vallahi şuraya bak. Bir sürü kız var burada.
Şaka mı bu?
Vallahi şaka. Ne yapıyor bunlar ya? Arkadaşlar ne bu?
Oh, Samet abi yendim de ne güzel olacak be.
Allah Allah, şuraya bak, dans ediyor ya.
<laughs>
Bir de bizi yeneceğini düşünüyor tatlı kız.
Şaka gibi ya. Ha, yenerler. Build'e bak.
Böyle build mi olur ya?
Oh, yeter ya. Aa, ha.
Allah.
Ha sonunda ya, gitti ya. Bu arada pro oyuncu sekiz dakikamız kaldı. Hadi hadi.
Ne? Çabuk gerçek parkurları yapmalıyım. Sen de dekorasyonları tamamla. Evet arkadaşlar, gerçek girişi build'imizin arka kısmını yapacağım arkadaşlar. Aynen bu kısımdan başlayabiliriz. Ama girişin belli olmaması için şöyle ghost bloğumuzu kullanıyorum. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Vallahi burayı ben bile vuramam ya. Şifre olması için buraya bir tane bedrock koyuyorum. Buradan anlayabileceğim. Ve hop tamam. İçeriye bu şekilde girebiliyoruz. Bedrock da koymuşken buraya bir tane bedrock oda yapacağız. Şöyle bir bedrock oda yaptım. Ortasına tuzaklı sandık koyacağım arkadaşlar. Evet, tuzaklı sandığımızı koyduk. Etrafına da dispenser koyacağız arkadaşlar. Siz de arkadaşlarınıza böyle troller yapabilirsiniz. Ama bunların etrafını açık bırakmıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Bunun etrafına siyah halı koyuyoruz. Belli olmaması lazım. İçine de Sasa Saturna Saturnita koyuyoruz. Ve onlar gelip sandığı açtığında gördüğünüz bu karakterler çıkıp onlara saldıracak. <laughs> Buraya koyduğum gizli butona da basarlarsa yeni odaya geçebilecekler. Evet arkadaşlar, şimdi bu odayı elmastan yapacağız. Tuna ile pro oyuncu bu parkurları hayatta geçemeyecek. Tuna, parkurları yapıyorsunuz mu?
Evet yapıyoruz.
Yine dandik parkurlar yapıyorsunuz değil mi? Her zaman olduğu gibi.
Ya zenksi dandik.
Görürsün oğlum, öyle bir parkur yapıyorum ki. Elmastan parkur yapacağım buraya. Elmastan o da.
Elmas mı? Of, en sevdiğim şey.
Evet. En sevdiğin ama hayatta geçemeyeceksin. Arkadaşlar çünkü buraya öyle bir şey yapacağım ki hem parkur olacak hem de köprü olacak. Evet, işte böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Orangutini Ananasini var. Tuna, senin en sevdiğin karakteri koyuyorum ha. Orangutini Ananasini.
Ne? Ay yo, ben tung tung tungçuyum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ha, görürsün. Tuk tuku da koydum. Merak etme merak etme, hepsini koydum. Evet, buraya iki tane köprü yapıyorum. Bu köprüden bir tanesinde şöyle ghost bloklar olacak aralarda. Çünkü geçerken ölsün yani, geçemesin değil mi?
Bu sol tarafta da şöyle parkur yapalım arkadaşlar. Direkt geçemesin. Aynen. Bu şekilde böyle parkuru geçerse geçebilecek diyeceğim de. Buraya da koyacağım. Şöyle yapalım ya. Böyle yapsın. Buradan buradan atlanıyor mu bakalım arkadaşlar. Hop. Aha, atlanmıyor. Tamam. Buraya düşsün bir ölsün arkadaşlar. Onun ölmesini istiyorum. Şöyle bir chest yapacağım. Bu chest'i de arkadaşlar aşağıya koyacağım şuraya. Bir daha deniyorum. Aha, açılıyor. Tamam. Oraya da Ender Pearl koyuyorum arkadaşlar. Ama çok gözüküyor ya. Tamam. Sandığı buraya koydum ve Ender gözü var. Bu göz sayesinde karşıya geçebilecekler. Ya tatlı kız. Sana mafya kılığına girip karşıyı trolleyeceğiz. Vakit kaybettireceğiz dedim de. Sen bu şapkayla ne yapacaksın? Yüzün belli oluyor.
Sen kendine bak, domuz olmuşsun.
Ne domuzu kardeşim? Kılık değiştirdik yani arkadaşlar. Nasılım? <laughs> Hiç tanınmıyorum ama farkında mısın?
Ya ya hiç tanınmıyorsun domuz Samet.
Neyse neyse isimlerimizden bahsetmeyelim. Artık bana Samet deme. Bana de ki James. Evet.
James, James.
Senin adın da Safinaz.
Peki. Ya hayır, ben Isabella istiyorum.
Ne olsun ya? Evet. Hey, kaldır elleri. Neredesiniz? Gelin lan buraya.
Kaldırın.
Kaldır elleri.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne oluyor ya? Ah, ah,
Kaldır elleri, kaldır.
Birader, birader.
ah.
Siz verginizi ödememişsiniz. Doğru mu?
Doğrudur, bilmiyorum ya.
İzibik.
E, ne diyorsun ona?
İz... Oğlum sen geri çık, geri çık. İzibik paraları topla. İzibik paraları topla.
Yo.
Verin, verin paraları. Ver, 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 ver.
Paraları verin İzibik'e, paraları.
Yo.
Ver, ver, ver. Bu
Niye
Kardeşim
ne?
veriyoruz?
emin misin?
Bu ne?
Kırarım lan burayı.
Çorap veriyor. Çorap mı?
Kırarım buraları. Kırarım bu öldüğünüzü.
Aha, sonra.
Kırarım bak bu öldüğünüzü.
Bana ne? Biz yine yaparız ha. Aa! Aa!
Oğlum vereceksin dedik lan.
Elim! Aa!
Paraları istedik sizden. Paraları istedik. Kaçma buraya, kaçma. <laughs> Evet evet evet. Şu an vakit kaybettirmemiz lazım bunları. Kır bulutlarını kır. Birazcık bulutlarını kır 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 kır. Gel geldi. Broncu geldi. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, şimdi üç renkli oda yapacağız. Birinci rengimiz kırmızı. Odamızın ikinci rengi sarı. Üçüncü rengimiz de lacivert. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sarı lacivert Fenerbahçeliler yorumlara Fenerbahçeliyiz, Fenerbahçe şampiyon yazsın. Sarı kırmızı Galatasaraylar hayır Galatasaray şampiyon yazsın bakalım. Hangi takımlı daha çok var yorumlarda göreceğiz. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Fenerlileri de seviyorum tabii ki de. Tatlı kız, sen hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım.
Doğru, Beşiktaş'tan unutmuşum. Ee, burada şu an Beşiktaş'la ilgili bir şey yok. Sen de oraya Beşiktaş bayrağı yapabilirsin. Beşiktaş'taki en iyi oyuncu kim şu an?
Bilmiyorum ki.
Oo, bu nasıl Beşiktaş'ta arkadaşlar ya? Böyle Beşiktaşlı mı olur? Takımında kimin oynadığını bilmiyor.
Ama ben renkleri seviyorum.
Allah Allah. Renk, renkleri seviyorsan siyahla beyaz renk de değil yani.
Renkleri sevdiğim için takım tuttum. Nasıl?
Yani renk ama şey bir renk. Siyahla beyaz.
Sen hangi takımlısın?
Kanımı aksan kessen sarı kırmızı akıyor.
Abart abart.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Tamam, çok güzel bir oda yaptım şuraya arkadaşlar. Buraya üç tane buton koyacağız. bir, iki, üç. Komut bloğumu aldım ve butonların arkasına yerleştiriyorum. Eğer ki buraya gelip sarı butona basarlarsa Eğer ki gelip lacivert butona basarlarsa... Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Güçlendirilmiş bombardino krokodilo onlara saldıracak. Şu an modumu değiştirmiyorum. Tak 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 tak. Oo, kolay ölmüyordu arkadaşlar. Şuraya bakın. Tamam, öldü. Ama gelip buraya basarlarsa selamun aleyküm. İşte ben geldim. Son parkur kısmına geliyorlar. Bu arada arkadaşlar iki dakika süremiz kaldı. Tatlı kız Tuna size duyurulur. Şöyle buraları hazırladık. Ve buraya sandıklar koyacağız arkadaşlar. Zümrüt tarafına normal tuzaklı sandık koyalım arkadaşlar. Şöyle bir tane. Bu tarafa da mimiç koyuyoruz arkadaşlar. Bu bildiğiniz böyle sandık gibi gözüküyor ama sandık değil. Size böyle yaklaşırsanız aa, yiyen bir sandık kıvamında bir şey. Dur lan, rahat dur oğlum, ben senin sahibim. Hayırdır? Tatlı kız bak. Buraya büyük ödülü koydum. Buraya da küçük ödülü koydum.
Oha, hangisi peki en güzeli?
E tabii ki de büyük ödül. İstersen şöyle sana göstereyim. Evet. Bak ona.
Ne var?
Bak.
A!
<laughs>
Bu ne ya?
İşte böyle bir şey arkadaşlar. Yiyor yiyor. Yiyen sandık, yiyen sandık. Tamam, süremiz bitti, süremiz bitti.
Oha!
Süremiz bitti. Evet arkadaşlar, bakalım parkurlarınıza nasılmış.
Hoş geldin.
Vay! Bir şey diyeceğim, bu bulttaki kim? Bu kim? Şu ağza bakın arkadaşlar ya. Dişleri çürük mü oğlum bunun? Bu nasıl dişler ya? Evet, tatlı kız şarkı söyleyecek galiba bizlere. Mikrofonun başına geçti.
Yok, yok.
E söyle bakalım.
Hayır, sen söyle.
Ben ben hep söylüyorum.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Tam Tuna söylesin.
Trippi trappi tung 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 sahur.
O zaman girişi mi bulalım? Giriş buradan. Bunun, bunun bir yerinde mi?
Aklı yokmuş.
Dur. Aa, buradan buradan.
Aa, aa.
Buradan. Aa, girdim girdim girdim.
A, a!
Ölme ölme.
Ha.
Şöyle sağdan mı gidelim soldan mı? Ben sağdan gidiyorum, sen soldan git. <laughs> Ya, ya tatlı kız çok kötüsün parkurda galiba.
<laughs> Ee, ne olmuş?
Ne gülüyorsun? Gülme bize.
Allah Allah.
Geçiyorum bak.
Yo.
Tatlı kız sana karşıdan geç dedim.
Ama yalnız kalıyordum.
Allah Allah. Ben mi karşıdan geçeyim yani?
Ee, size bir soru.
Bir deniyoruz. Sor.
Samet abi, sence buradan nasıl zıplayacağım?
Sor.
Bu zıplama.
Zıplanmıyor mu oradan? Bak sana karşıdan geç dedim. Buradan zıplanmıyormuş. <gasps> Aa!
Ha?
<laughs> Ya, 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 ya. Yürü yürü yürü, dümdüz yürü, dümdüz yürü. Allah seni ben var ya, dümdüz yürü dedim ya. Sen ne yapıyorsun? Bak burada boşluk var. Burada boşluk var.
Hadi.
Burada kandırıkçı yapmışlar.
Ya insanlar düşersin.
Hop.
İnşallah düşersin.
Düşmeyeceğim. Geçeceğim hepsini. <laughs> Geçiyorum.
No.
Ben geçersem tatlı kız da geçmiş sayılır, tamam mı?
Ya.
Geçtim.
Hayır, sayılmaz.
Tatlı kız gel. Tatlı kız gel.
Say.
İyiyim, iyiyim, suya girdim.
Woo! Çok iyi be. Uçuyoruz arkadaşlar.
A!
Tamam, biraz öksürdüm de boğazıma kaçtı.
Uy.
Bu neymiş? Elitra mı? Talan, tarantula elitrası. Oha, çok iyi bir şeye benziyor bu. Oo!
Biliyor. Hiçbir tane bile alamadınız ya.
Selamun aleyküm.
Hiçbir tane bile alamadınız.
Alıyorum lan o zaman. Gidip alıyorum.
Yine alamadım.
<laughs> Niye alınmıyor bu ya?
Kötü, çok kötü vallahi.
Al alıyorum. Al bir tane daha aldım. Alıyorum.
Buradan geçmek için benim hile...
Ben bir tane alayım.
A!
Al bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım.
Hayır, on iki tane toplamamız lazımmış para. Yoksa geçemiyormuşuz.
Yemin et. Dur dur topluyorum. Dırılıp. Dırılıp. Oo. Dırılıp. Dırılıp. Aa bitti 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 bitti. Evet, nasıl giriyoruz içeriye? Ne var, hepsini aldınız mı? Aa, on iki bana ver bana ver bana ver hepsini.
Verdim, verdim.
on dört tane olmuş arkadaşlar, fazla bile almışız. Tamam, buradan alabiliyoruz ve bununla içeriye girebiliyoruz. <laughs> Sandıklar var. Set al set al set al.
Uy, aferin.
Tatlı kız hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Pro oyuncu. Hadi pro oyuncu. Koy.
Oğlum bu ok niye atılmıyor? Aha.
Ferrous Fortnite.
Oo! Ya ruhlar aleminden Ferrus mu? Tatlı kız bunu işte bunu öldürmek çok zor biliyor musun?
Ama canı gitmiyor ki bunun.
Bunun taktiği var. Yani şu an öldürebilirsin.
Aha.
Şu an.
Hazır olun.
Sırtından vur, sırtından vur, sırtından vur. Ok işlemiyor ya. Sırt, sırtından vur, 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 vur.
Oo.
Kılıç yok mu kılıç?
Bir can bile gitmiyor. Çok kötüsünüz ha. Ben bunu tekte yapardım.
Ya sus ya, nereye yapıyorsun? Bu çok güçlü arkadaşlar. Bakın. Mermiyle bile canı gitmiyor bunun. Kılıç, kılıç, kılıç. Dur. Ben buldum lan. Al. Aa!
Oo.
Lan oğlum benim koyduğum sandık bana saldırıyor.
<laughs>
Lan git. O zaman roket geliyor. Boom! Oğlum içi boş lan bunun. İçi boş.
Harbi. Oo.
A!
Ne oldu?
Beni öldür.
Seni mi öldürdüm?
<laughs>
Gel lan buraya. Yeter lan. Yeter lan. Al. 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 <laughs> Nasıl öldürdüm? <laughs>
Nasıl yaptın?
Of ya. Her yeri kırdın.
Şşş. Meslek sırrı. Sadece izleyicilerim bilebilir. Arkadaşlar bunun sayesinde, bunun sayesinde. Evet arkadaşlar, bizim tarafımıza bakmak ister misiniz? Buyurun.
Ne?
Ya gel konser alanını gösterelim.
O.
Burayı tatlı kız yaptı.
Ama ama hile, hile bu.
Ne hilesi ya?
Tatlı kız. Ya tatlı kız emek verdi buraya ya. Tatlı kız burada baksana bebekler falan koydu.
Evet ya.
Arkadaşlar çok uğraşmadık mı buraya yapmak için? Lütfen yoruma yazın, lütfen yoruma yazın, yoruma yazın, yoruma yazın. Ne yazmış buraya?
Allah Allah. Bak o da hile diyor.
Hile hile hile.
Bak.
Ya hile yapmadık ki.
<laughs>
Oh, İsmail zombi zombi.
Abi ben biliyorum.
Oğlum arkada buitlerimiz de var.
Ben söylüyordum.
Buitlerimiz. Gördüğün gibi <laughs> Rumi.
Ne? Oo.
Evet, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ruhi değil, Rumi. O da Jinsu.
Nasıl?
Cino, Cino, Cino. Evet, Cino'da parkur var. Tuna bakalım bulabilecek misin?
Ya.
Pro oyuncu buldu galiba.
Bunda parkur var. Aa ben buldum.
Pro oyuncu çok iyi ya. Hemen buldu.
Buldum. Buldum.
Şimdi geçebilirsiniz.
Yay.
Sizin için kolay parkur hazırladım.
O. O be ya.
<laughs> Geç.
Iy, hasar alarak geçiyor. Ne oluyor?
Geç.
Aa!
<laughs> <laughs> İkisi de düştü.
E e Oh.
Lan benim buradaki karakterlerim nereye gitti? Burada arkadaşlar sizleri aslında karşılayacak karakterimiz Tok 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 sahur.
<laughs> Ne? Oh, Allah! Saldır.
Saldırın sahurlar, saldırın sahurlar. <laughs> Pro oyuncu gitti, Tuna da gitti.
Olamaz. Hayır. Ben bunu da kazanmam gerekliydi.
Oğlum kazanamazsın yani. Sana fake giriş yaptım. Sen fake giriş bile yapmamışsın. Seni kandırdım yani. Gerçek giriş arkasında bir yerdeydi ve bulman imkansız.
Abi ben hiçbir yerde bulamıyorum bu girişi. Sen bana ipucu verebilir misin?
Ee, ipucu istiyorsan bir şartla veririm.
Söyle.
Arkadaşlar izleyen herkes abone olup like atarsa ipucunu söylerim Tuna'ya. Yoksa söylemem.
Like atın, like atın ve abone olun.
Bakalım. Evet tamam. Yeterli bence.
Yes be.
Şöyle söyleyeyim. Bedrock gözüküyor bir yerde. Orası sıcak. Oradan girebilirsin.
Aha buldum bile.
Aa, evet.
Yo. Bu ya.
Evet, evet, evet. Bulmuşsun aslında.
E bura mı? Yo.
Diğeri, diğeri, diğeri. Fırıncı da giremiyor ya. Fırıncı da giremiyor. <laughs> Aa, çok sıcak, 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 sıcak.
Of.
Orası çok yakın işte. Orası çok yakın.
Oo.
Aa, burası fırıncı buldu. <laughs> Tat, tatlı kız da buldu.
Ya.
Tuna da daha yeni buldu.
Of ya.
Tuna da daha yeni buldu.
Ben nasıl bulamadım? Hmm, bu ne?
Aa, saldırın Satürn'e, saldırın.
Ya. Ya.
Evet evet. <laughs> Arkadaşlar şuradaki butona basın, butona basın, tamam butona basın.
Ya.
Bulamadılar ki ya. Öleceksiniz oğlum, öleceksiniz. Evet arkadaşlar işte burada Orangutini Ananasini var. Tuna geçmeyi başarabilecek mi göreceğiz. Hadi pro oyuncu ve Tuna.
Ya geçebilirim ya. Bak bak. Oy baba pira. Aa, aa, aa.
<laughs> Bayağı geçti. Lan sen nasıl geçtin lan? Sen nasıl geçtin lan?
Aa, aa, beni öldürüyor.
Sen nasıl geçtin? Nasıl geçti o? Aa, buldular buldular. Olamaz ya, olamaz, şimdi geçecekler. Aa, geçti pro oyuncu. <laughs> Ama Tuna'ya bırakmadı galiba. <laughs>
No.
Tuna, Tuna, aa, pro oyuncu attı sana.
Yardım.
Pro oyuncu göz attı.
Oh. So. Ho. A. Allah. A.
<laughs> Helal lan, helal.
Ya çıkamıyorum. Aha.
Tamam aferin. Butona basıp bir sonraki parkura geçebilirsiniz.
Hop. Abi, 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 abi.
Evet gençler. Heh.
Bu Romanya'nın bayrağı değil mi? Sen nasıl oluyor?
Yok oğlum bayrak değil ya. Sarı kırmızı Galatasaray, sarı lacivert de Fenerbahçe. Sen, sen Fenerliydin değil mi?
Oo, Fenerbahçe mi? Oo, evet.
O zaman laciverte mi basarsın acaba?
Abi, sarı değil miydi Fenerbahçe?
Yo, sarı Galatasaray'da da var. İkisinde de var.
Ee, ee, hangisini bassam ya? Ee,
Vallahi ben Fenerliysen laciverte basman lazım yani.
ee, e, tamam mı? Bunu basayım. Hoppa. Bu ne?
Bombardino Krokodilo geldi. <laughs> Saldır ulan o.
Oh!
Her yeri mahvediyor, her yeri mahvediyor.
Allah! Ya ne oluyor?
Çabuk bence hızlı olun. Diğerine basın. Oha! Lan map'imi mahvettin lan. Map'imi mahvettin. Neyse arkadaşlar, e, o zaman aşağıya atlayın. Map mahvoldu. Oradan aşağı atlayın.
Hoppa!
Evet, sizi ödül karşılıyor.
Ne diyor?
Hangisini seçiyorsun?
Oo, ee, bir dakika abi, bu niye oynuyor?
Vallahi demek ki içinde güzel bir şey var. Yaklaş bence.
<laughs>
<laughs>
Aa! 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 Allah!
Hadi bakalım öldürün hadi bakalım.
Aa, ne oluyor? Aa, bana saldıramıyor ki. Ezik.
Pro oyuncu, pro oyuncuya saldırıyor. Oğlum siz kaşındınız o zaman. Kaçabiliyorsunuz ha.
Ee, aa, Allah! Aa! Ya kardeşim böyle
<laughs> Öleceksin, öleceksin.
küçük ödül diyor ya. Ya bence de bayağı bir küçük olacak ya. Bir yere ama.
Evet, bütün elmasları kazandınız. Full elmas doluydu sandık. Evet arkadaşlar, yapı kapışmasını seviyorsanız ve daha fazla yapı kapışması istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Zenginim. Uhu.
Yorumlarınızı okuyorum. Biz bir sonraki videoya geçiyoruz. Ekranda tıkla gel tıkla gel. Görüşürüz orada. Bay bay.